Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir aşkından çok özel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Erkenci Kuş dizisinin bitmesine bakmayarak izleyicilerimiz başrol oyuncuları Can Yaman ve Demet Özdemir'i hala unutmadı ve çiftimizi yeniden bir arada yeni yeni projelerde yeniden birlikte görmek istiyorlar. İyi seyirler arkadaşlar.